Merhaba arkadaşlar. Bugün kuşum boncuğu veterinere götüreceğiz.
Ne yaptıracağız orada?
Tırnaklarını kestireceğiz ve bakımını yaptıracağız.
Kuaföre falan mı gidecek yani?
Yok yok yok. Tırnakları biraz fazla uzadı. Onları kestireceğiz.
Tamam, başka?
Hmm, başka?
Banyo, manikür, pedikür, gaga bakımı. Onlar olacak mı öyle şeyler?
Gaga bakımı olur.
Hı hı. Belki eksilen mamalarımız var, onları alırız herhalde.
Olabilir.
Tamam. O zaman ne yapalım? Yürüyerek, bugün hava güzel, arabayı da çıkartmaya gerek yok. Yerimiz zaten çok çok yakın.
Evet.
Elimize alalım, o da bizle birlikte kafesinde gezerek gelsin.
Gelsin.
Bir çevreyi bir görsün, mahallemizi bir görsün.
Hadi bakalım Boncuk. Gidiyoruz.
Hadi o zaman yola çıkalım. Hadi Melis, hadi Melis, hadi Melis. Hadi gidelim, hadi gidelim. Aa, hep beraber asansördeyiz.
Bak bak kendini görüyor. Aynada.
Hadi. Boncuk. Buongiorno, come stai? Nereye gidiyoruz? Şaşırıyor şimdi, kim bilir biz nereye gidiyoruz, ne olacak diye.
Evet, çünkü ilk defa asansöre biniyor.
Evet. Yürü. Rüzgar azalmış ya.
Evet.
O zaman örtüyü örtmeden gidelim istersen.
Olur.
Örtüyü örtmeyin dedik ama rüzgar var arada sırada.
Evet, yine de geliyoruz ya. Biraz hayvancığımız üşümesin.
Rüzgar almasın, hasta olmasın değil mi giderken?
Evet.
Tamam.
Şurada da hayvanlar var.
Evet, bir yerde yok. Evet, geldik. Pet shop'umuz burası.
Evet.
Ahmet abi şimdi bize yardımcı olacak. Hadi yürü.
Bir şey olmaz. Akşamdan sabaha seyahatlere çıkıyor kuşlar. Gel bakalım. Şunu da şuradan alalım. Bunun yeri orada değil.
Evet. O kendisi takıyor onu oraya. Biz ne zaman şey yapsak?
Yok. Böyle diyeceksin. Yukarıda olacak. Atla.
Yukarıda istemiyor biliyor musun? Kendisi çıkartıp atıyor yere.
Evet.
O oyun yapıyor ondan. Ya ısırıyorsun.
Hem de acayip ısırıyor.
Ayaklarına biraz benim gibi tutacaksınız.
Melis korkma.
Teramisin, Bepanten süreceksiniz.
Tamam. Ne oldu Melis?
Bakamıyorum.
E senin tırnakları nasıl kesiliyor?
Yok yok bir şey yok kızım bak.
Aynı şey, canı yanmıyor ki.
Senin tırnakları keserken biz içindeki kan damarını görüyorum. Oraya dokunmuyorum.
Tıraş yok mu ya?
Var var veririm. Ali'den iste git.
Gagasına bir şey yapmak gerekir mi?
Bakacağım. Oraya da bakacağım. Şimdi bu ayak kaldı.
Ne oldu? Ne hissediyorsun? İçin mi gitti?
Evet.
O bir şey yok ya. O biraz çeçenos, başka bir şey değil o.
Korkacak hiçbir şey yok ki. Ameliyat olmuyor ki.
Ameliyat değil ki.
Ay çok bağırıyor ya, ondan dedim.
Ya bağırsın sanki sen tutunca bağırmıyor.
E bağırsın. Şimdi bak. Ben onun şu an ayağını hareket edemiyor. Kendi serbest. Gagasını çeviremiyor. Niye biliyor musun? Beni ısırmasın diye. Bir tanesi kaldı alt tarafı. Onu da alacağım. Tamam işte. Onu hemen altta bırakıyor ya, kapatıyor.
Hı hı. Zaten o ayağı bir rahatsızlanmıştı. Sen demiştin tırnaklarını falan çıkar diye.
Evet. Aynen.
Şimdi düzeldi.
Şimdi bak bir kere daha ne yapacağız?
Hı.
Bunlara krem süreceğiz. Ben birer kere daha keseceğim bir ay içinde.
Tamam.
O kremleri yemez mi?
Yok, ben öğreteceğim sana nasıl yapıldığını. Şimdi bak tırnaklar bölünüyor. Görüyor musun elime?
Melis iyicene seyret.
Tırnaklar dökülüyor. Görüyor musun?
Hı hı.
O kremi sürmezsek ayağı mantar olur. Ayağı beyazlamış durumda bak. Bu pembeleşecek elimiz gibi.
Ahmet kızın arıyordu.
Hı, cevap veririm birazdan. Şunu bakım yapayım. Hı. Şimdi gagaya bakalım. Hı. He, çatal var şurada. Onu alacağım. Yok ya bak gel gel bak bak.
Melis dön bak bir şey yok.
Sipsivri şey vardı, onu aldım bak. Gördün mü parçayı aldım. Bunun da ucundaki parçayı alacağım. Ah gel.
Bitti.
Bitti işte.
Bu kadar.
Hadi ısırsın bakalım istediği kadar. O böyle el tut biraz. Elde sev biraz onu. El eğitim ver biraz. Benim gibi tut bak. Bak biraz sev.
O hep elinde zaten akşamları.
Böyle böyle benim gibi sevecek. Bak şimdi bak ne yapıyor? Ne o? Böyle böyle sev.
Çok öyle eli, elini tuttuğun zaman ısırıyor hemen.
Isırsın ben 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 ısırsın diye. Bak şimdi şöyle yapıyorum. Nereye kaçacak? Yukarı çık. Bak şimdi çevireceğim şimdi. Seyret şimdi. Ne yapacaksın sen şimdi? Hadi bakalım. Biraz seveyim seni şöyle bir tüylerini bastım. Bak görüyor musun şey? Dur bakalım, dur bakalım.
Abi bu ne kadar pardon?
Hangisi? on beş lira diyorlar da sen içeri aç onu ya. Aç ondan bir tane. Al öyle o zaman. Al bakalım. Geçmiş olsun.
Eksiğimiz neyimiz var evde? Kum.
Ha bir şey yok, biz daha yeni aldık yani.
Hepsini aldınız.
Kum kum.
Ha kumu daha var. Bayağı var.
Tamam.
O bir tane bir şey yiyordu ya dallı.
Hiç acelesi yok.
Ha darı.
O bitti.
Doğal dere.
Heh, darı bitti.
Yo o da var.
Evet. Nerede var? Ben görmedim.
Evde var var.
Var mı?
Annem yerleştirdi.
Suyuna ilaç, vitaminini.
O da var, o da var.
Ama onun miadı eski. Abi sen müşteriye bak da.
<laughs>
O suyuna kattığımız vitamin falan onların bizde miadı doldu.
Avisol.
Tamam.
Avisol bir. B. Avisol B.
Tamam, demir param yok. Böyle vereceğim. Şimdi şöyle vereceğim sana. Evde B vitamini vardı.
Hepsinin miadı doldu.
Eyvah, güzel.
Ha?
Altı.
Başka eksiğimiz varsa gelmişken alalım.
Bağırsak.
Mamasını aldık.
Vitamini.
Ee, darısı darısı var, kumu var.
Darısı var dedin. Mamasının durumu ne?
Maması eda, mama aldık dedik ya biraz önce.
Tamam.
Başına karıştı kafa.
O hani ince kumu vardı ya.
Hı?
Ondan bir paket yedek alalım bence.
Tamam, nasıl istersen.
Tamam.
Tamam tamam, ben arkaya gidiyorum.
Tamam, görüşürüz abi. O damlaları da eskimiş olabilir. Daha var içinde ama.
Onları atarız. Onların miadı dolmuştur.
Şimdi ben sana iki ilaç vereceğim.
Yani tarihi.
Hı, iyice, bak iyicene dinle.
Şimdi bak bu ne?
Bakımını sen yapıyorsun.
Bu bağırsak diyor, görüyor musun?
Evet.
İshal olacağı zaman vücudunda dışkısı yumuşadığı zaman haftada iki kere verir.
Haftada iki.
Fazla vermiyorsun. Pazartesi, perşembe. Aralarda gün geçiyor bak, unutma.
Hı hı.
Ağıza birer damla.
Ağza.
Daha güzel. E, suyu da bozmuyorsun yani. Bak suluğun dibi kirli. Onu güzelce evde içme suyu gibi bardak gibi yıkıyorsun.
Hı hı hı. Evet.
Ondan sonra bu da bütün vitaminlerin toplam güçlenen, bağışıklık sistemi güçlendiren. Bunu da pazartesi, perşembe veriyorsun birer damla.
Onu peki suyuna mı ekliyoruz?
Fazla ilaç verip de karaciğerini yormuyorsun hayvan.
Her pazartesi, perşembe birer damla.
Unutma. Aynen. E, her zaman en güzel günler odur.
Tamam.
Hepsini ağızdan mı veriyoruz?
Çünkü niye? İki gün dinleniyor vücudu.
Hepsini ağızdan mı veriyoruz?
Tabii ağzına ısırıyor, bunun ucunu tutuyor ya.
Hı hı.
Elinle ben böyle tuttum ya, başını yakaladım.
Hı hı.
Çeneyi tutunca havada böyle tık diye ağzına damlat.
Pazartesi falan.
İki damla bile damlatsan korkma.
Tamam.
Şimdi bunu sarabilirsin.
Tamam. Merdivenden yavaş dikkatli inin. Devrilmeyin.
Tamam.
Zili çalarım, annem kapıyı açsın diyorsun yani.
Ha. Evet. Duymuyor sanırım.
Ya annen yukarı balkona çıktıysa?
Aa.
Ya. Bekle sönsün, zili çalalım. Heh. Bunu da sönmeyeceği tuttu ha. Buyurunuz.
Aptal kedi.
Tuttum, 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 tuttum.
Evet Boncuk.
Buyurunuz. Geldik.
Geldi.
İstersen aç örtüyü ama yok açma şimdi, yukarıda aç. Devrilir mevrilir. Bak bak bak. Hayvanı rahata kavuşturacak illaki.
Ee, Melis Hanım böyledir.
Dur ben aldım örtüyü.
Hop Boncuk.
Hoppa. Buyurun.
Evet.
Ay Boncuk Bey'im temizlenmiş de mi gelmiş? Ne yaptınız? Anlat bakalım fıstığım.
Tırnaklarını kestirdik. E, gagasını altlı üstlü e, oralarını törpülettirdik. Oralarını kestik.
Hı hı.
E, şu damlaları verdi veteriner. Bunları pazartesi ve perşembe günü olmak üzere birer damla ağzından damlatacağız. Suyuna koymayacağız.
Oo, özel bakım.
Evet. Böyle e, emecekmiş. Tam ucundan.
Ya bir şey, onun damlalığı varmış galiba üstünde.
Evet, ucundan şuradan emecekmiş böyle onu. Öyle verecekmişiz.
Çok güzel. Bir aç bakalım, göster ucundaki damlalığı görelim.
Ha bunu. Dur göstereyim.
Hadi ha gayret. Aa.
Açıldı.
Açtın mı?
Açtım.
Aferin.
Ama böyle aa
Hah işte şöyle bir damlalık bak.
Böyle. Hı hı.
Tamam.
Gayet güzel. Hadi bakalım.
böyle verecekmişiz.
Pazartesi, perşembe.
Evet.
Beyefendi acıkmış.
Birer damla.
Korktum peki, bağırdı mı?
Yo. Ha oradayken biraz vardı.
Ha evet, orada böyle yaptı. Vik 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 vik.
Alışık değil tabii.
Değil. Ee, onlar geceli gündüzlü seyahat edebiliyormuş kuşlar. O yüzden e, susuz dayanabiliyorlarmış. Bir daha getireceğinizde veterinere e, susuz getirin dediler.
Tamam. Peki şey, şurada bir boyalı bir şeyler gördüm kafesin kenarlarında.
Ha şunlar mı?
Evet.
E, şuradaki tüneyi buraya, bu yüksekliğe alacakmışız.
Hı hı.
Bu mavi tüneyi de buraya alacakmışız.
Maviyi de. Yanlamasını alacağız onu.
Evet şöyle.
Hı.
Değil mi? Şöyle.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Hani kafesin içinde rahat etsin diye. Dedim ki hani daha büyük kafes almaya gerek var mı? Yok yok, bu ona rahat rahat yeter dedi.
Bir lokmacık hayvan.
Ondan sonra işte suluğunu devamlı temizleyin dedi. Eski diş fırçasıyla falan iyicene temizleyin dedi içini.
Güzel.
Bir de ben oraları anlamadım ama şu tüneyi, şu kenarlarını bir şeyler yapın dedi.
Başka? Halledeceğiz. Şu yerlerini değiştireceğiz ya. Onları yapacağız.
Oo, çok sinirliyiz.
İlk defa yayan olarak, <laughs> bir kuş yayan olarak gezmeye gitti. Hiç uçmadan.
Üstünü örttünüz mü?
Evet örttük.
Tabii. İlk başta bizim evin kapısının önü güneşli ve rüzgar yoktu. Ve bir on metre gittik gitmedik rüzgar var. Hemen örttük üstünü.
Evet.
Bu arada çok uykusu var, gözleri kapanıyor.
Evet evet biz orada e, veteriner tırnaklarını kesti. Sonra yerine koydu, gözler böyle.
Şu anda da kapanıyor gözleri. Bırakın beni uyuyayım modunda.
Öyle. Evet. Bayağı yoruldu çünkü orada. E, çünkü bağırıyor. Vik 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 vik. Orada yoruldu yani.
Korktu tabii ne yapacaksınız diye.
Çocuk gibi.
Sonra işte krem süreceğiz şeyde, tırnaklarına mantar olmasın diye.
Evet.
Oo.
Kulak çubuğuyla hafiften süreriz üzerine.
E bayağı bakım gerektiriyor kuşumuz.
Yani. E çok masraflı olmadı zaten. İlaçları falan aldık.
Tabii.
Çok da büyük para tutmadı.
Peki şimdi Boncuk bir yaşında, bir yıldır iyi bakmış mı Melis ona? Ne dedi veteriner?
Ya o konuda bir şey sormadık. O da bir şey demedi.
Demek ki bir
Bir şey
Yani iyi dedi.
sıkıntı görmedi ki.
yokmuş.
Aynen aynen.
Evet, bir şey yokmuş.
Aynen. İşte ilaçlarını verin dedi. Hani bir ay sonra bir daha getirin dedi değil mi?
Evet evet evet.
Tırnak bakımı için bir ay sonra gene gelin dedi. O tırnak makasını iyicene saklayacağız. Onu bir kağıt e, havluya falan sararız böyle.
Olabilir.
Kenarda bir yerde saklarız.
Boncuk, Boncuk Bey kullanır onu.
İyi bakalım.
Bir de kaç kelime dedi kuşlar öğreniyor dedi.
E, elli beş altmış kelime öğrenebiliyorlar dedi.
Of, o zaman devam ediyoruz öğretmeye.
Evet.
Biz saymadık şu an ama onu geçtik.
yirmi olmuş mudur?
on beş vardır.
on beş. Evet, on beş. Olmuştur.
İyi maşallah maşallah.
Maşallah.
Evet.
Kuşumuza.
Ne yapıyoruz? Bugünkü çekimimiz bitiyor mu Melis?
Bitiyor. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.